İbn Ata demiş ki el ma'rifetu ala selâfeti erkanin, marifetin üç rüknü var. Birincisi el heybetu, Allah korkusu. İkincisi el hayâ'u, Allah'tan utanma. Üçüncüsü ise vel uns, Allah ile huzur bulmaya. Marifetin üç rüknüymüş bu. Allah korkusu, Allah'tan utanmak ve Allahu Teala'ya yakınlık kurmak. Ve gîle denilmiş ki el alimu yukteda bihi. Alim kişinin kimdir? Alim kişiye uyarlar ya. Ya işte şöyle namaz kılıyor, şöyle Kur'an-ı Kerim okuyor, şöyle kulluk ediyor, şöyle kulluk yapıyor diye alime uyarlar. Vel arifu yuhteda bihi. Arif kişi ise ile insanlar hidayete erer demişler. Alimle arif arasındaki farka bakın ya. Arif'in vesilesiyle nice insanlar hidayete eriyor ama alimin vesilesiyle insanlar sadece ibadetin taatını öğrenmiş oluyor.